Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Gönüllerin sultanı ünlü çiftimiz Özge ve Gökberk aşkları ve güzel süren beraberlikleriyle hayranlarını mutlu ediyorlar. Özgeyağız ve sevgilisi Gökberkdemirci birbirini çok sevdikleri gibi birbirine olan uyumu ile de herkes tarafından çok beğenilerek takip ediliyorlar. Güzel çiftimiz bildiğimiz gibi nişanlandılar. Bu yaz evlenmeleri söz konusu. Güzel oyuncumuz Özgeyağız, sevgilimle ilişkimiz çok güzel gidiyor. Aldığım evlilik teklifi de hayallerimin ötesinde bir evlilik teklifiydi. Çok mutlu oldum diye konuştu. Yakın zamanda evleneceklerini söyleyen güzel oyuncumuz o zamana kadar ülkenin yaşadığı bu pandemi sürecinde sona ermesini temenni ettiğini söylüyor. Özgeyağız ve sevgilisi Gökberkdemirci ile ilgili tüm gelişmeleri kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.